Papi, neredeyiz? Uzaylıların dünyasına ışınlandık sanırım. Çabuk kaçmalıyız. Çabuk geliyorlar. Dur, geliyorlar. Buraya saklanmalıyız. Hemen. Ya. Ya. Oh. Saklandık. Saklandık Papi. Bizi burada göremezler. Hayır. Oh, gittiler sanırım. Oh, hayır, olamaz. Ha, kaçmalıyız. Papi. Ha. Ya. Buraya, buraya saklanabiliriz sanırım. Uf, açılmıyor ki. Gidiyorlar. Çabuk ol. Hayır, olamaz. Hayır. O, saklandık. Hayır. Papi. Saklandık. Oh. Saklandık. Evet ama değişik bir görüntü. Oh. Döndü. Hayır, kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Gel buraya. Hayır. Oh. Papi, nereye gidiyorsun? Hayır. Aa, uzaylılar gelmeyin. Hayır. Aa. Hiya. Gitmeliyiz. Hiya, gitmeliyiz buradan. Hayır. Kaçtı. Ha. Papi, beni bekle kaçarken. Hemen kaçalım. Uya, kaçmalıyız. Ya, hemen kaçalım. Aa, ışınlandık. Wow. Wow. Ah. Oh. Papi, beni bekle. Ah, burası neresi? Hayır, uzaylılar. Olamaz.
Hemen gitmeliyiz buradan. Hemen. Hayır. Oh. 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 Onlar burada olunca ekran sarı oluyor galiba. Oh. Oh. Hayır, gelmeyin. Hayır. Ah, olamaz. Hayır. Hu. Hayır, burası küçük küçük uzaylının odası galiba. Hayır. Oh, ne oluyor? Wow. Papi. Papi. Hayır. Hayır. Hayır, gelmeyin üstüme. Ya. Hemen kaçmalıyız buradan. Kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Koş. Burada saklanacağız. Buradan kaçmak yok. Hayır, gelmeyin. Hayır. Papi. Olamaz. Hayır. Hayır. Çok kötü. Papi. Buradan nasıl kaçacağız? Buraya saklanmalıyız. Hayır. Gitme. Papi. Hayır. Buraya saklanmalısın. Ha. Hayır. Hadi buraya girmeliyiz. Ha. Uf. Hayır. Papi. Saklan. Kafam. Hayır. Papi saklandık. Hayır. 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 Papi. Hayır, gelmeyin. Gelmeyin. Uf. Hayır. Ah, hoya. Hoya. Ha, hu. Papi hayır.
Olamaz. Kaçmalıyız hemen. Kaçmalıyız. Şuraya, şuraya nereye saklanacağız? Aha. Buraya saklanmalıyız. Gelin bakın. Papi. Hayır. Kaçma. Kaçmamalısın. Hayır. Burası en önemli yer onlar için. Papi. Of. Geliyorlar, saklanmalıyız bunun altında. Oh. Kötü bir saklanma yeri. Hayır. Hayır. Of, gördüler. Gelemezsiniz. Hayır. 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 Hayır Papi. Hayır, olamaz. Papi. Bu ciddi bir şey. Gir. Papi. Girmen lazım. Papi oyun oynama. Puh. Ha. Girmeliyiz buraya. Hayır.